Yeni bir video ile herkese merhaba. İsmim Yağız. Bu sefer Tolstoy'un 3 kısacık öyküden oluşan İnsan Ne İle Yaşar kitabını anlatmaya çalışacağım. Benim okuduğum ilk Tolstoy kitabıydı aslında. Giriş için Tolstoy'a çok iyi olduğunu düşünüyorum. İlginçtir, 57 yaşında Savaş ve Barış'ı ve hatta Anna Karenina'yı yazdıktan sonra bu 3 kısa öyküyü yazmış. Çok güzel mesajlar içeren hikayelerden oluşuyor. Ben özellikle ikinci hikayeyi çok seviyorum. O yüzden önce onunla başlayacağım. İkinci hikayenin ismi Bir İnsana Ne Kadar Toprak Yeter. İki kız kardeşin konuşmasıyla başlıyor hikaye. Kız kardeşlerden bir tanesi şehirde yaşayan, diğeri daha köyde yaşayan bir kişi. Şimdi tabii kayınbiraderler arasında bir kıskançlık oluşuyor. Pahom, yani köyde yaşayan kişi kayınbiraderinin bu varlıkta şehirde yaşamasından, etrafta duyduğu hikayelerden hırsa kapılıyor ve her geçen gün malını mülkünü arttırabilmek için bir mücadeleye giriyor. Eninde sonunda bir köye geliyor ve bu köyde malını mülkünü ilerlettikten sonra doymuyor, etmiyor, doymuyor. Yeni bir köyde daha yeni araziler almak için geldiğinde oradaki ihtiyar heyetiyle konuştuğunda çok memnun bir cevap alıyor. Diyor ki ihtiyar heyeti, burasının fiyatı günde 1000 ruble. Yalnız bir kuralımız var. Fiyat sabit olmasına rağmen istediğin kadar toprak alabilirsin. Nasıl diyor Pahom? Çok basit. Sabah diyor gün ağarmadan elinde küreğinle gel. Biz de seninle tepenin başında toplanalım. Güneş batana kadar ne kadar toprak çevirebilirsen, günün sonunda da buraya varabilirsen çevirebildiğin bütün toprakları sana vereceğiz. Yalnız beğendiğin yerleri kürekle kazıp oradaki toprağı çıkartmayı unutma ki ne kadar arazi çizebildiğini bilelim. O Pahom bayılıyor bu duruma. Gecede uyuyamıyor heyecandan. Sabah erkenden daha güneş doğmadan tepenin başında ihtiyar heyetiyle beraber buluşuyor ve yürümeye başlıyor. Şimdi bir tepesinin, iki tepesinin dolaşmaya, kazmaya, oraları işaretlemeye gittikçe aa diyor buraya da çok güzel zeytin ekerim, buraya patates ekerim. Dur diyor şuradaki ırmak, oradan da bir şey almaya çalışayım. Yani bir türlü hırsına, para açlığına, aç gözlülüğüne dayanamıyor. Ama tabii saat de ilerliyor bir yandan. Yanında biraz yemek var, biraz su var ama ne kadar yeteceği de belli değil. Ama yine de hırsı o kadar gözünü kör ediyor ki bunlara aldırış etmiyor. Artık günün sonuna geldiğinde bayağı bir arazi çevirmiş olmasına rağmen hala vakit kalabilmiş olmasına rağmen dönebilir. Ona rağmen bu tepeyi de çevireyim, döneyim derken artık gün batmaya hazır. Uzaktan ihtiyar heyetini görüyor. Ancak oraya yetişip yetişemeyeceği de belli değil ama nefes nefese de kalmış. Artık enerjisi tükenmiş, bitmiş. Kendine çok kızıyor. Keşke bu kadar yapmasaydım, keşke bu kadar almasaydım. Artık hiçbir şansım kalmadı, yetişemeyeceğim deyip kendisini koşmaya son bir enerjisiyle bayır aşağı bırakıyor. Bir bakıyorlar ki Pahom yerde yuvarlanarak artık yanlarına yanaşmayı başarmış ve güneş de henüz tam olarak batmamış ve Pahom'a dönüp Tebrik ederiz, kazandın. Bütün bu çevirdiğin araziler senin dediklerinde Pahom'un yüzü onlara dönüyor ama maalesef ağzının kenarından kan gelmiş ve Pahom hayatını kaybetmiş elinde küreğiyle beraber. İşte bunun üzerine kendi küreğiyle bir avuç toprağa kazıp Pahom'u oraya gömüyorlar. Tolstoy bu kadar açgözlülüğün, bu kadar para hırsının günün sonunda hiçbir şey etmediğini, 2 metrekare toprağa girdiğini ve üzerini kapattıklarını anlatıyor. Hepimiz için çok güzel bir hikaye. İzleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.